Merhaba arkadaşlar. Bu çalışmamızda bir tane basitten adım sayar yapacağız. Bunun için Start New Project diyorum. Adım sayar, Türkçe karakteri boşluk olmayacak şekilde ismi belirledim. OK diyorum. Evet, çalışma ekranımız geldi. Öncelik olarak screen'e bir tane arka plan güzel görünmesi amacıyla resim atalım. Bunun için screen'in background image'ine geliyorum. Bir tane manzara resmi atadım. Ondan sonra yapacağımız işlem hizalamak amacıyla vertical alignment atalım. Bunun ortada olmasını istiyorum. Bunun için screen ekranda tekrar tıkladım. Hizalama seçeneklerini hem dikeyde, bu yatay, hem dikeyde merkezi olarak aldım. Vertical alignment'a geldim. Yüksekliğimiz 150, genişliğimiz 150 olacak şeklinde boyutlandırdım. Dikey hizalama seçeneğine şimdi neler atacağım? 4 tane label atalım. 1, 2, 3, 4. Label'a geldim. Birinci label'ımız bir başlığımız olsun. <clears throat> Adım sayısı diyelim. 2 nokta. İkinci label'ımız 0. Yakılan kalori yine 0 şeklinde yaptık. Hizalamalarını ayarlayalım. Vertical alignment'ın horizontal yani yatay hizalamasını <clears throat> center yapalım. Sonra bunun eklediğimiz etiketleri boyutunu 16, font ve italik yapalım. Diğerine geldik. 16, kalın yapalım. Yakılan kaloriye gelelim. Yine 16, font italik, eğik ve bold olarak yaptık. Bir tane buton ekleyeceğiz. Butonumuz da sıfırla butonumuz olacak. Yeniden adım sayarı çalıştırmak amacıyla kullanacağımız için var olan değerleri sıfıra dönüştürmek için kullanacağız. Yine bu sıfırla butonu kalın ve 16 punto büyüklüğünde olsun. Peki adım sayarımızda ölçümü ne? Sensörler kısmında da pedometre Nesnesini sürükleyip ekrana bıraktığım zaman alta düşmekte. Sürüklerken şu kısmı, ekranın iç kısmını atmayı unutmayalım. Şimdi geldik blok. Vertical Arrangement'ın arka rengini daha belirgin, yazıların belirgin olması için beyaz yapacağız. Bu şekilde daha belirgin olacaktır. Şimdi geldik bloklarımıza, kod kısmına. Pedometreye geldik. Yürürken ne yapmasını istiyoruz? Label 2'nin text kısmını bir arttırmasını istiyoruz. Adım sayısı olduğu için. Bunun için label 2 text 1. Bunu kopyaladık. Dördüncü etiketimiz de kalori sayısıydı. Sıfırdı başlangıç. Bunu da her adımda 0.05 artmasını istiyoruz. Bir adımda 0.05 yaklaşık olarak kalori harcandığını bilmemiz gerekli. Şimdi de arkadaşlar buton 1 sıfırlama butonumuzu çalıştıracağız. Buton 1 click. Yapacağımız işlem label 2'nin text'ini sıfırlamak. Bunun için text'i seçtim. Meta kısmında da 0 atadım. Aynı işlemi 4 için de yapıyorum şu anda. Evet, bunu yaptıktan sonra ekrana geliyorum. Ekran yüklemesinde ne yapmasını istiyoruz? Pedometreyi çalıştırmasını istiyoruz. Ve şimdi de design kısmına gelelim. Connect kısmında All Component diyorum. Gelen ekranı tarattım.
Mobil uygulamayı denemek için MIT A2 Companion uygulamasını açtım. Continue without Wi-Fi, Scan QR Code. Ekranı tutuyorum. Şu anda derlemesini bekliyorum. Derledi. Şimdi programımız bu şekilde geldi. Bakalım yürüyüş yaparak adım sayısının arttığını görelim. Evet, şu anda atılan adım sayısını görebiliyorum. Şimdi sıfırla butonuna basıyorum. Evet, sıfırladı. Her adım atışımda şu anda yakılan kaloriyi ve adım sayısını göstermekte.